Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyor çocuklar?
Parka gidiyoruz.
Bakın gidiyoruz.
Evet, hadi bakalım yürüyün. Parka gidiyoruz bugün çocuklar. Hadi Gül. Parka gidiyoruz. Gül de bizimle geliyor bugün. Ne oldu Gül? Neden ağladın? Hadi yürü abilerle. Hadi Ayaz abinin elini tut gidelim. Annen de geldi. Hadi yürüyün. Hadi git abiyle. Hadi bakalım. Parka gidiyoruz. Hadi koş abinin yanına Ada. Evet kızım. Ayaz, Adanın elini tutar mısın oğlum? Parka gidiyoruz bugün. Hava da çok güzel bugün. Tam yaz havası.
Bak ben yaşındayım.
Kaç yaşındasın kızım?
Bir.
Bir mi? Hayır kızım, 2 yaşındasın sen. Gül annesiyle geliyor, ağlıyor. Hadi yürüyün bakalım.
Benim çantam çok kaldı.
Evet, senin çantan çok güzel kızım. Parka gidiyoruz arkadaşlar.
Benim çantamda boş var.
Mickey Mouse mu var çantanda kızım? Evet. Evet, parka doğru yürüyoruz. Hava da çok sıcak. Bekleyin çocuklar, sizi parka ışınlayacağım. Ada dur dur bakalım. Evet, Gül annesiyle abinin yanında bekle kızım. Sizi parka ışınlayayım. Hava da çok sıcakmış. 1, 2, 3. Evet, parka geldik çocuklar. Hadi oynamaya başlayın bakalım. Hadi bakalım Ada, neye bineceksin sen? Burasını şimdi abi gösterir sana kızım. Burası kendin tutunup ilerlemek için kızım. Hadi çık kay bakalım, çık abi yetiş, abisi kayıyor. Abi seni yendi Ada. Evet. Abi kaydı kızım. Sen nereden kayacaksın? Pembeden mi?
Şimdi kızım sen parktan kay istersen, bak Ada kayıyor.
Hadi bakalım. Sen de kay. Hadi Gül. Sen de git kay bakalım. Aferin Ada. Oo, nasıl hızlı kaydın böyle. Ayaz'a bakalım nasıl yapabilecek mi? Hadi gel Ada bakalım. Hadi bir daha dene bakalım Ayaz. Hadi bakalım. Hadi ilerleyebilecek misin? Bekle kızım, kalk, abi sana çarpar. Evet. Hadi Ayaz, olmadı. Ada sen yapamazsın onu. Hadi kaydıraktan kay biraz bakalım.
Biraz sonra.
Evet, kaydıraktan kay bakalım kızım.
Ben.
Bakalım Ayaz ne yapacak?
Ama burası
<laughs> Hadi Ayaz bir tane ilerle bari. Olmuyor. Ada nereden kayacaksın kızım?
Ben beden.
Pembeden mi? Hadi kay bakalım. Aferin sana. Çok güzel kaydın kızım. Gül de salıncakta sallanıyor. Yaklaşma kızım, sana çarpar. Gül el salla. Hayır, korkuyor musun? Aa işte bak abla yaptı bakın.
Oo.
Evet abla yapıyor. Yap bakalım. Gördün mü Ada? Abla yapabildi.
Bak böyle tutuyor ben.
Evet tutunuyor kızım abla. Hadi kayın bakalım çocuklar.
Bak kayacağım.
Git kay bakalım Ada.
Ne oldu?
Evet Ada neredesin kızım? C, Ada burada. Ada parkta çok eğleniyor. Evet kay bakalım Ada. Ayaz da kaydı, Ada da kaydı. Ne güzel kaydınız çocuklar. Hadi bakalım. Ayaz tekrar mı deneyeceksin oğlum? Hadi dene bakalım.
Ayakta.
Olmuyor. Biraz güç lazım ona Ayaz. Hadi bakalım Ada. Ada neredesin? Ada nerede? Evet Ada burada. Gül de burada sallanıyor. Gül. Güzel mi salıncak? Evet Ada da kayıyor. Şimdi kay bakalım kızım.
Haydi Ada.
Hoppa, ne güzel kaydın sen. Ayaz nerede? Ayaz hala onunla uğraşıyor arkadaşlar. Pes etmeyecek sanırım yapamadan. Hep yapmayı deneyecek.
Ben kendim yapalım.
Yavaş kızım, abi sana çarpacak. Olmuyor değil mi oğlum? Hep gelip denemen lazım. Evet şimdi Ada çıkıyor. Hadi bakalım Ada.
Tutmuşum ben seni hadi.
Evet Ada yapamazsın sen, korktun mu?
Atla.
Atla bakalım hadi kaydıra. Ayaz tekrar deniyor arkadaşlar. Ayaz pes etmiyor. Hadi bakalım Ayaz. Belki bu defa bir tane ilerlersin. Tek tek ilerlemen lazım. Olmuyor mu? Ada neredesin kızım?
İsteyim.
Evet.
Ben
Yaptın mı oğlum? Aferin sana.
ayak düştü.
Yine mi pembeden? Bir defa kırmızıdan kay kızım. Hep pembeden kayıyorsun. Gül de salıncakta eğleniyor. Kırmızıdan mı kayacaksın Ada? Hadi kay bakalım aşkım.
Kırmızı kırmızı.
Evet. Hadi kay bakalım. Hoppa. Ne kadar güzel kaydın kızım. Buradayım. Buradayım Ada. Hadi git kay tekrar bakalım. Bak abla yapıyor. Kalk oradan kızım. Gel bu tarafa, sana çarpmasın. Gördün mü? Abla da yapıyor.
Ayaz neyden kayacaksın oğlum, hangisinden? Hadi kay bakalım Ayaz. Hop. Ayaz da kaydı. Ne güzel kayıyorsun. Efendim kızım.
Sarındıya.
Tamam kızım, bir dakika, abi bunu deneyecekmiş. Dene bakalım Ayaz. 1, 2, 3. Başla.
Ben yapalım.
Sen yapabilir misin kızım? Olmadı. Ada salıncağa mı bineceksin kızım? Hadi salıncağa binelim.
Tamam.
Abisi git adayı salıncağa bindir. Ben de buradan geleyim çocukların yanına. Salıncağa binecekler. Hadi bindir bakalım abisi. Ben buradayım Gül. Ben buradayım aşkım. Hadi Ayaz salla bakalım.
Adaya salla.
Ada yaslan ve tutun. Ne güzel sallanıyorsunuz. Abi seni sallayacak güzelim. Ayaz abi seni de sallayacak. Aferin size çocuklar. Ayaz çok hızlı sallama, Ada korkuyor, yeter. Tamam, durduralım mı seni kızım? Arkadaşlar Ada çok korktu. Durdur oğlum, durdur. <laughs> Ada salıncaktan çok korkuyor.
Ben sallanacağım.
Abi sallanacak. Gel sen kaydıraktan kayalım bakalım kızım. Abiyi mi sallayacaksın? Salla bakalım.
Çekil adamdan. Ben sallarım kendimi.
Aferin, hadi gel kızım kaydıraktan kay sen.
Çekil adam. Git kaydıraktan kal.
Ada. Gülüm. Ağlama aşkım. Bakalım Ada nereye gitti? Neredesin kızım? Ada burada. Ne yapıyorsun kızım? Düşersin sen oradan. Sen onu yapamazsın.
Düşelim.
Evet düşersin. Bence sen kaydırağa bin bir defa. Yeşil kaydırağa bindin mi hiç? Pembeye mi bineceksin? Hadi bin bakalım. Hadi kay bakalım Ada. Aferin. Yavaş kızım, hadi kalk bakalım. Kalk, bir şey oldu mu kızım? Dikkatli ol aşkım. Ayaz abi de kayıyor baksana. Kızım oynuyor musun?
Eğleniyorum.
Aferin sana. Hadi Ada kay son bir defa, eve gideceğiz çocuklar. Hadi Ayaz. Kay bakalım. Dondurma mı istiyorsun? Hadi markete gidelim o zaman.
Hadi markete gidelim.
Tamam, kardeşin de dondurma istiyor zaten. Hadi markete gidelim.
Ben bu Salih.
Ada gel hadi.
Hadi gel markete gidiyoruz kızım.
Abi senden eselik yaptı.
Hadi gidiyoruz. Hadi Gül. Hadi markete gidelim.
Hadi bakalım markete gidiyoruz. Çocuklar dondurma istiyorlarmış arkadaşlar. Bakalım hangi dondurmadan alacaklar.
Kapat.
Gidiyoruz. Ada eğlendin mi?
Eğlendim.
Şimdi markete gidiyoruz.
Şimdi ben bundan attım. Şimdi ben bundan attım.
Dikkatli yürü kızım, düşersin.
Atla.
Geçin bakalım. Yürüyün bakalım, dondurma alalım. Geç bakalım Ada. Hangi dondurmadan alacaksınız bakalım. Evet, dondurmalarımızı aldık. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Bay bay yapın arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar.
Baba arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Unutmayın. Bye bye.